Şimdi bir taraftan onun için manyetik enerjinizin varlığını hissetmek, bunları doğru akışkan hale getirmek ve güçlendirmek, siz eğer başka bir kişiye manyetik şifa yapmıyor olsanız dahi çok önemli. Yani diyelim ki bir ekrandan ya da işte bir karşılıklı olarak herhangi bir enerji alanının içerisine girdiğinize dahi sizin o etki alanınız kişileri şifalıyor olacak. Şimdi bu bir müdahale mi? Değil. Bakın, sizin alanınıza girmeyi hak eden kişi evet o alanın içinde zaten o şifanın içinde. Bakın. Neden? Çünkü siz zaten bir şifa çemberi oldunuz. O şifa bulutunun içerisine gittiğiniz her ortama o şifa enerjisinin yüksek vibrasyonu taşıyor olursunuz. Şimdi bunun için ne yapmamız gerekiyor? Her birimiz önce kendimizi iyi hissetmek, fark etmek, farkındalığımızı arttırmak ve gerçekten alan ve veren dengesi içinde olmak durumundayız. Ve siz bu dengeyi gittiğiniz her yere etrafınızdaki insanların titreşimlerini, vibrasyonlarını yükselterek onları zaten bir şifa alanının içine alırsınız. Ve kişiler kendilerini kendiliğinden iyi hissetmeye başlar. Neden? Çünkü bir hak edişle o ortamın içinde olmuştur. Şimdi bu bir müdahale değil. Bakın, bir alan açtınız, o alanın içerisinde insanlar daha olumluya, sevgiye, saygıya, birbiriyle kucaklaşmaya, tatlı tarafları görmeye doğru akıyorlar. Neden? Çünkü sen içeride o bağlantıdasın. O bağlantının içerisinde ne diyoruz? Rahman ve Rahim olanın himayesindesin ve o alanın içerisine gelen herkes tıkır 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 ne yapıyor? O auranın içerisinde o auranın besleneni olarak o aurayla aynı zamanda da bağlantı kurdukça kendi varlık ve özleriyle de daha bağlantıda oluyorlar. Şimdi bu sebeple şimdi her biriniz şu anda dahi kendiniz ne kadar o alanı açıyorsanız, ne kadar o alanın kabulündeyseniz şifa başlıyor. Bakın, her birimiz için şu anda başlıyor. Şimdi O himaye ya da korumanın ya da o şifanın içerisinde olmayı kabul edip oradan beslenebilmek var. Ya da şimdi şöyle bir şey. Şimdi zihin başka yere takılıyor diyelim ki. Ay birazdan şuraya gidecektim. Tık bir kanca geliyor. Hop gidiyorsun. O auradan çıkıyorsun. Şimdi bir daha gene girebiliyorsun. Fakat şimdi bir dahaki girene kadar şimdi dışarıda aldığın şeyi de temizlemek durumunda kalıyorsun. Ya da herhangi bir şekilde ya yapamazsam diye geçmişten geldi kapını çaldı. Ya bak arkadaşlarım yapıyor ama ben yapamayabilirim. Hop aşağıya bu sefer bir kanca atıyor, seni aşağı çekiyor. Oysa ki ne dedik? Dinlemek çok önemli, bakın nereye geldik. Burada dinlerken dinleniyorsun. Ya ben konuşmuyorum ki, bir şey yapmıyorum ki. <laughs> Sadece dinliyorum. Hayır, bütün varlığın seni dinliyor. Ne kadar iyi dinlediğini dinliyor. Ve bu sefer o iyi dinleme esnasında kalbini açıyor ve kalbindekiyle seni buluşturmaya başlıyor. Dinlediğin kalbindeki hakikatle bir mi değil mi seçmeye başlıyorsun. Şimdi o biraz önce sorduğunuz soruların cevabı. Nereden bileceğim müdahale edip etmeyeceğimi? Ne yani şimdi umursamaz olup geçmek de var. Vicdansız böyle hissiz bir insan olmak da var. Dinledim. Dinlediğim geldi. Belki herkesten önce koşacağım. Onun içeriden öyle bir bana çağrısını duyacağım ki elimde avucumda ne varsa verirse orada olacağım. Onun için dinlemek diyoruz. Bu mekanik bir şey değil. Orada olmak. Orada olduğunda geleni ta yüreğine kadar indirmek, yüreğindeki titreşimle buluşturmak, eşleşti, evet, koş. Mış gibi yapıyor. Seni kullanmak, seni de kendi şeytanının kayığına bindirmek istiyor. Ama o kadar acılmış ki, o kadar kendini acıklı anlatıyor ki. Hadi gel diyor. Bak ben ne kadar zor durumdayım, bana acı. Bak bana Allah neler yaptı. Nasıl canımı yaktı. Hadi gel, sen de benimle birlikte yargıla bu sistemi, bu adaleti.
Uyandın, uyandın, uyanamadın. Daha doğrusu duyduğunu zihnine, eski bildiklerine, yargılarına ve sen de kendi isyanlarına götürdün ve acımaya düştün. İşte yakalandın. Şeytan seni kayığına aldı. Sen gidiyorsun ona yardım ediyorsun, şifalar yapıyorsun, hayatını kurtardım seni, şöyle yaptım, böyle yaptım. Ondan sonra arkana hart diye hançeri batırıyor. Teşekkür ederim diyor. Teşekkür ederim. İşte sana merhametinin mağarası. Şimdi onun için ezbere değil. Bakın, ezbere yapan burada yanılıyor. Bazılarınız da hani geçmişte şunu sordu. Hiçbir şey yapmayalım mı? İşte yapmayla yapmamanın bilgisi sana dışarıdan herhangi birisinin söyleyeceği bir şey değil. Benim de. Geldi, dinledin. Dinlediğinde aslında kalbin sana şunu söylüyor. Buradaki bu yardımda sen de kendini şu alanda iyileştiriyor olacaksın. Tarafsızca bu ihtiyacı karşılıyorken biz birlikte şifalanıyor olacağız. Ve bazen de zihnin ve mantığın anlamıyor olsa dahi kalbin onay verebilir. Çünkü hangimizin hangi anda, hangi tesirle, hangi vazifede kullanılacağımızı düz mantığımız anlamayabilir. Bazen bir insanı imkansız gibi görünen bir dağı tırmanmaya da yönlendirebilir. Bir olayı, bir şifayı, bir sorunu çözmeye de yönlendirebilir. Bakın burası. Ya olur mu? Şu ana kadar hiç yapılmamış. Ya içimden yapmak geliyor. Çözmek geliyor. Bilemiyorsun ki dünyanın belki en zor, en bilmem ne problemini senin vasıtanla çözdürecek sistem.